Merhaba çocuklar.
Arkadaşlar merhaba.
Bugün size bir daha söyle, bir daha söyle.
Bugün arkadaşlar merhaba.
Oraya söyle.
Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Bugün oyuncak videosu çekiyoruz.
Bugün oyuncak videosu çekiyoruz.
Aferin.
Gördüğünüz gibi
Şimdi dur.
Gördüğünüz gibi.
Burada ne var?
sürpriz yumurta, meyve.
Sütlü süt. <laughs> Tamam. Bunları ben size ta Ankara'dan getirdim, biliyor musunuz?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Şuraya dökelim hepsini. Heh.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Şimdi ilk önce hepsini çıkaralım.
Ne? Arkadaşlar gördüğünüz gibi şuna bakayım. Araba benim.
<laughs> Tamam.
Bu benim.
Şimdi ilk hangisini açmak istersin Talha?
Ben bu.
Tamam, aç hadi.
Ben şunu açayım.
Tamam. Aç bakalım ne çıkacak. Açtıktan sonra oyuncağını oraya kameraya gösterin. İzleyen arkadaşlar da görsün. Ağzına alma. Ben açarım sana, dur.
Ama üstünün kapağını ben açtım.
Çok zor açılıyor Talha.
Evet, şuradan açayım eyvah, aşağı indireyim.
Ama açılmıyor bak buradan, değil mi?
Evet.
Sen açabildin mi? Dur açacağım. Yaptım. Ah, açamadım.
Çok zor.
Bu sat.
Açıldı, açıldı.
Ben
Seninkini de açalım gel.
açtım bile ben.
Oyuncağını arkadaşlara göster kameraya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi araba çıktı bana.
<laughs> Arabanın rengi ne renk?
Gördüğünüz gibi su doğdu.
Ne renk araban Talha?
Arkadaşlar fotoğraf makinesi çıktı.
Yukarıya kaldır göster.
Arkadaşlar fotoğraf makinesi çıktı. Buradan yaparken hayvan resimleri çıkıyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle.
Ve arkadaşlar burada
Hologram gibi görüntüsü var bunun.
görüntülü şeyi var.
Seninkini de gösterelim. Onunki de böyle.
Görüntülü şeyi var. Fotoğraf makinesi.
Gördüğünüz gibi şunu da ben açıyorum.
Tamam, açtığınız hediyeleri bunun içine atın. Eve götüreceksiniz.
Tamam.
At. Onu da at.
Şunu açsana.
Burayı masayı açalım.
Şunu
Tamam, bir dakika.
Arkadaşlar meyveyi açıyorum.
Heh. Kamera nerede Azra?
Şöyle.
Azra.
Ha.
Heh, oyuncaklarımız burada dursun. Meyveyi mi açıyorsun?
Arkadaşlar, evet.
Bir tane de yumurta açabilirsin aslında.
Arkadaşlar. Ben şu pembe yumurtayı açtım.
Dur bakayım.
Çok zor açılıyormuş Azra ya.
Makas mı gelsin?
Bu.
Keşke makas alsaydık. Hiç böyle uğraşmazdık. Dur ben gidip makas getiriyorum.
Tamam.
Bunun arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
He, açtım ben açtım.
burada
Aferin sana. Nasıl açtın?
arkadaşlar
Tam da makas getirmişim. Siz bunu ellemeyin.
şunu
Bunu mu keselim?
Arkadaşlar göz gibi su.
Heh.
arkadaşlar şöyle bir bıçağımız çıktı. Meyvelerimiz var. Üzüm. Değişik bir meyve var.
O birazcık salatalığa benziyor.
Salatalık var.
Göz gibi top.
Bakayım topa.
Arkadaşlar çok güzel bir havucumuz çıktı. Havuç.
Havuzumuz bir yapayım.
Çilek, Talha. Çilekimiz var. Mısırımız var. Tatlımız çıktı bir tane.
Büyük bir tane büyük
Şöyle.
Aç bakalım, aç.
kaşıyor.
Arkadaşlar mavili aç.
Sen de. Yo, hiç fark etmez. Pembeyi açabilir. Sen de maviyi aç.
Yok, mavi erkekleri.
Hayır, öyle bir şey yok. Sen pembeyi aç. Fark etmez.
Yok ben bana.
Erkek rengi diye bir şey yok.
Arkadaşlar şöyle mısırımız çıkıyor.
Onu mu açacaksın? Keseyim mi?
Kes kes.
Kes kes.
Mısırımız çıktı şöyle. Tatlı topumuz çıktı. Sonra pembe bir sürpriz yumurtamız var.
Hamur göz gibi hamurlarımız var.
Hamurlar da yumuşacık görünüyor. Al bakalım.
Göz gibi büyük bir tane yumurta atıyor.
Devireceksin.
Olo. Olo. O.
Oh, traktör çıktı sanki.
Göz gibi ne attık nene.
Onun yanında da bir şey var. İsteyen
Talha bir sürü oyuncak çıktı. Hadi hepsini kuralım. Açayım mı, açacağım mı?
Aa, çok istemişimdir bunu.
Az.
Dur, dökeyim.
He az. Az.
Tamam.
Bu ne? Aa.
Bunu takalım mı?
Ben onu çok seviyorum.
Bir yere takılıyor galiba.
Şurada içinde bir şey var minik onun.
Bu ne? Dur. Şuraya bir bakayım mı? Şuradan bir baksana, ne var onda?
Oradan çok parlak. Şurayı parlak görüyorsun.
Bakayım mı?
Çok güzel parlak.
Ben tek gözümü kapatamıyorum. Göremiyorum birazcık.
Bak şöyle bakın. Çok parlak.
Çok mu parlak?
Çok güzeldi.
Bir de şuna bakayım.
Onu ben çok seviyorum.
Bunun adı Yoyo muydu? Azra.
Yoyo gibi bir şey.
Ya. Bu nasıl, bu ne?
Bu ne?
Siyah, siyah mı bu?
Bir dakika bakalım.
Şunun
Arkadaşlar böyle bir şey çıktı Talha'nın büyük yumurtasından.
Arkadaşlar bana de böyle.
bu galiba balta.
Ne? Balta mı?
Hı hı.
Onlar
Arkadaşlar şöyle bir şey çıktı. Bakıyorsunuz böyle. Çok güzel.
Arkadaşlar göz gibi ben havuzu keseyim.
Talha'nın diğer büyük yumurtasından da bu büyük kamyon çıktı.
Arkadaşlar çok güzel bir şey çıktı.
Otur, otur ablacığım. Oturduğun yerden gözükür.
Arkadaşlar.
Göz gibi havuz kestik.
Şöyle.
Talha bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Bakayım.
Ama o çubuğu versene, nerede?
Ne çubuğu?
Hani bir balta dedin ya.
Orada.
Buraya mı atmışım ben onu?
Evet.
Talha beni döver.
Onu böyle çevirip şişli arkadaşlar çok güzel bir şeyimiz çıktı. Burada hamurlarımız var renkli. Bir tanesine bakalım. Şöyle kırmızısına bakalım.
Ben bunu yapamıyorum. Siz bilmiyor musunuz?
Yok.
Sanki bu bozuk.
Sensin bosuk.
Arkadaşlar. Oo, çok sert.
Gerçekten mi bakayım? Hayır değil. Sen birazcık güçsüzsün. Birazcık da soğukta kalmış. Evde bu ısınınca yumuşar.
Anne bir kere bakabilir miyim?
Tamam mı?
Hı hı.
Ama kutu kapağını açık bırakma, tamam mı?
Aa, güzel düşmüş bu.
Evet.
Talha bunu sen bilmen lazım. Gel yanıma. Ablası sen biraz o tarafa geç.
Gel bakayım bu ne?
Talha ile biz buna bakalım.
Aa, ben bunu anladım.
Ay.
Tamam tamam toplarız, bir şey olmaz.
Ya.
Bir şey olmaz, toplarım ben onları.
Bu ne? Hepsi de çok minik.
Camı çıktı sadece.
Talha. Talha elleme zaten götürdüm.
Siz bunu yapmaya çalışın birlikte. Hadi kardeşinle ben onları toplarım.
Talha ne yaptın?
Ver bana, ver bana.
Bu ne ki?
Ablana yardım et. Bak senin oyuncağını yapmaya çalışıyor.
Talha onları elleme minik.
Bu ne?
Camı onun.
Sanmış. Bak suya da kaçmış.
Bak yerde de bak. Yerdekileri toplayıp ver bana hadi.
Buldum.
Bir kez ben buraya oturayım.
Otur.
Ve yaptım.
Başka yok değil mi?
Böyle bakın. Bu ne ya?
Bak. Gülen yüz.
Bak şimdi Talha sana çok güzel bir şey göstereceğim.
Arkadaşlar çok güzel oyuncaklarımız çıktı. Hamurumuz da çok güzel gördüğünüz gibi.
Bak. Burasından bak.
Bakın arkadaşlar.
Parlıyor.
Anne.
O biliyor, sen bak.
O biliyor, sen bak. Parlıyor orası, sen görmedin.
Bu ne ya?
Gördün mü? Bakalım ona Azra.
Şuraya mı takacağız? Deniyorum da.
Keşke kitapçık çıksaydı. Hiç anlamadık.
He, buraya.
Oldu mu oraya takınca? Meyve sebzeleri tanıt. Çok güzel. Onların İngilizcesini, renklerini de biliyordun. Bakalım hatırlayacak mısın?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Leylo sarı.
<laughs> Bir daha söyle.
Leylo.
Yok, doğrusu o değil. Hatırlamaya çalış. Lello değil ama benzer. Y de. Yağmur de.
Yağmur.
Bir daha de.
Yağmur.
Yağmurun başında hangi harf var?
Ya.
Ya. Şimdi yellow de.
Yellow.
Bir daha yellow.
Yellow.
Aferin. Mısırı biz nasıl yiyoruz Azra?
Arkadaşlar mısırımızı böyle yiyoruz.
Böyle hapur hapur.
Böyle. Şimdi bunun
Gitmiyor ki bu.
Blueberry.
Hayır.
Burada kalmış.
Purple, purple.
Burada kalmış.
Mor sanki.
Purple.
Doğru mu hatırlıyorum acaba? Ben de emin olamadım ama mor, purple.
Purple. Purple.
Arkadaşlar mor rengimiz İngilizce'de purple.
Ya yapamıyorum, süremiyorum bunu.
Aferin. Kırmızının İngilizcesi neydi?
Bunların içindeki.
Kırmızının İngilizcesi?
Kırmızının İngilizcesi arkadaşlar red.
Yes.
Red. Ne kadar güzel söylüyorsunuz Azra Hanım. Tamam. Peki bu?
Arkadaşlar o da yeşil rengimiz.
Yeşilin... Kalk bir, kalk bir düzelteyim. Otur şimdi.
Arkadaşlar bu da bizim meyvemizden bir tanesi.
Yeşilin İngilizcesi ne?
Yeşilin İngilizcesi de
Göz gibi bir
Green.
arkadaşlar green.
şey var.
Aferin. Bu ne? Bak çok güzel yapmışlar. Sapı bile var.
Burada arkadaşlar havuçumuz var ve böyle olabiliyor. Havucumuzu da böyledir.
Havucu en çok hangi hayvanlar yer?
Arkadaşlar havucu en çok tavşanlar yer.
Tamam.
Evet, aferin.
Tavşanlar yer.
Bunun nasıl olduğunu anladın mı? Bak şuradan bak, delikten. Bastığın zaman değişecek. Tut.
Arkadaşlar
Bu elinle tut. Delikten bak.
şöyle bir şeyimiz var değişik.
Delikten bak. Yaklaştır gözünü. Şimdi bas buna. Değişiyor.
Yanıyor ki.
Bir bakayım. Bozuk mu acaba? Ben bir bakayım.
Bak şimdi gözünü getir.
Evet, görüyorum.
<laughs> Ne görüyorsun?
Aslan.
Aslan. Şimdi peki şu vereceğim dur.
Gele.
Bu gördüğün ne?
Fil.
Bu ne?
Panda.
<laughs> Ne? Bir daha söyle.
Panda.
Bu ne?
Arkadaşlar
Aslan.
Oh!
hamurumuz
Aa, anne. Bu yanlış.
Al. Bunu tanıtmadık. Bunu.
arkadaşlar bir tane çilekimiz var.
Çilekimiz.
Çilekimiz ve onun kırmızı da az önce söylemiştim. Az önce söylemiştim size kırmızı red ve
Red, aferin.
Baba, şöyle şu var ya bu.
kırmızımız da red.
Beyblade. Anladım. Beyblade olduğunu görmemişti. <clears throat> Dur. Yapabilirim. Dur.
Arkadaşlar şöyle çok güzel olabiliyor bu.
O yo-yo. Değil mi? Bakayım bir.
Arkadaşlar. Ya.
Korktum. Bunda bir de gülen yüz varmış. Arkadaşlar buna da bakın.
Arkadaşlar böyle çok güzel gülen yüzümüz var burada da. Gördüğünüz gibi.
Bugün kaç tane yumurta açtık saydınız mı?
Bugün arkadaşlar yumurtalarımız tam
Ya.
2 tane büyük.
2 tane büyük yumurta açtık.
3 tane küçük.
3 tane de küçük yumurta açtık.
Ya sana
Toplamda kaç etti? 3, 4.
Arkadaşlar toplamda 5 tane yumurta açmış olduk.
Aferin sana. Peki bunlar kaç tane? Bak şuraya koyalım görsünler.
herhalde
Arkadaşlar bu
bunun içine yap sokacağız.
Dur.
hamurlarımızın kaç tane olduğunu söylüyorum hemen.
Tek tek say ama 1, 2 diye.
1, 2, 3, 4. Tam 4 tane hamurumuz var.
Aferin. Bir de böyle yap. Renklerini göster. Bu kırmızı red diye mesela.
Bu kırmızı red birinci hamurumuz.
Düşsün boş ver.
2
İstediğin gibi söyle.
yellow, 2 sarı, 3 yeşil,
Sarı.
Ya şunu tak.
gri
Aferin.
ve dördüncü hamurumuz mavi, blue, blue, blue.
Blue. Blue. <laughs> Muazzam.
Ya şunu taksana.
Arkadaşlar bu da anlamadığımız çok değişik.
Boncuğu ama onları düşürme. Onlar parlıyor. Kırmışsın.
Hayır, kırmadım.
Hii.
Takılıyor.
Çok üzdün beni.
Bak. Takılıyor.
Sana hediye etmiştim ama sen kırdın.
Kırmadım ki.
Beni biraz üzdün. Üzdün beni. Hiç umurunda değil mi bu?
Bak.
<laughs> Tamam.
Kırmadım.
Tamam, sana şakacık yaptım zaten. Kırmadığını biliyordum.
Kırmadım ki.
Kırmadın ki. Şimdi bak bunu.
Ben hiç anlamadım. <laughs> Hiç anlamadım. Çünkü bizim zamanımızda Beyblade böyle değildi.
Bak.
Böyle biz onu döndürüyorduk kendi kendimize. Dur bakalım bir.
Bravo. Bunu şey yapabilirsin. Bir tane gözünü kapat öyle bak.
O gözümü kapat. Dur. Evet, çok güzel parlıyor.
Evet. Arkadaşlar böyle bir şeyimiz var.
Bunu kullanan varsa çocuklar bize söylesin nasıl yapılacağını.
Evet arkadaşlar.
Çünkü biz bilmiyoruz.
Onu kullanan varsa bize yorumlarımıza yazabilir.
Evet, aferin sana.
Yani yank'tan yapabilirsiniz.
Ne?
Yang.
Ya, like.
Lang.
Like. O İngilizce, Türkçesini söyle çocuğum.
Arkadaşlar.
Ne demek like?
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Hayır.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ve
Arkadaşlar
Bir de şey de videoyu bilelim ki.
arkadaşlar biz bunun ne olduğunu anlayamadık. Siz biliyorsanız ne
videoyu beğenmeyi unutmayın.
Aferin.
Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve bunun ne olduğunu bilen varsa bize şeylerimize yazabilirsiniz.
Aferin yorumlara.
Yorumlarımıza yazabilirsiniz.
Talha, aldığım her şeyi kırıyorsun.
Kırmıyor ki.
Kırma.
Kırmıyor.
Çileği kes de bana ver, birazcık yiyeyim. Canım çekti.
Arkadaşlar şöyle size bir havuç vereyim. Arkadaşlar hiç saydınız mı meyveleri?
Dur bakayım.
Meyvelerimizi sayalım.
Dur.
<laughs>
Sosu ver bakayım bunu onları.
Bunu nasıl açtın? Açtım.
Alın bakayım.
Bir üzümümüzü,
Alın.
Yum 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 yum, çok güzelmiş.
iki şeyimizi, salatamız, üç
3.
mısırımız, 4 havuçumuz, bir de burada çilekimiz var. Çilekimizle 5 tane meyvemiz var.
Ne yaptın?
Yani 4 tane hamurumuz var. 5 tane meyvemiz var. Bundan da bir tane var Jojo. Burada bir tane fotoğraf makinemiz var. İkincisi oldu, bizde vardı. İki tane değişik oldu arkadaşlar.
Uf, bu olmadı. Yaptığımı sanmıştım.
Şöyle çevirebiliyoruz. Şöyle.
Aa, bak bir şey oldu. Bak burayı döndürünce bu oynuyor. Bak böyle, böyle görüyor musun? Böyle. Ama bu böyle değildir bence, değil mi? Bu böyle bir şey mi Talha?
Ay.
Bilmiyor musun? Tamam.
Sosuma bakayım.
Çok güzelmiş.
Arkadaşlar çok güzel. Pembe olan şey benim kumbaram olsun. Mavi olan şey Talha'nın kumbarası olsun.
O zaman al pembeye, sana gelen hediyeleri topla. Artık arkadaşlarınıza gösterin son kez.
Arkadaşlar
Sonra videoyu bitirelim.
bu bana gelmişti.
Ne o? Fotoğraf makinesi. Sen ona baktın mı? O çok güzel bir şey.
Evet baktım bizde var, hayvan resimleri çıkıyor.
Evet, çok güzel bir şey o.
Anne bana da bunları yapayım.
Arkadaşlar şöyle şeylerimiz var.
Ya da sen bunları aç.
Onlar ablanın, onun poşeti var.
Evet. Bu kumlara olacak oyuncak geliyor.
Oyuncakları evde koyarsın yerine, sonra kumbara yapar.
Hemen.
Meyveleri koy.
Araba.
Arkadaşlar.
Top senin miydi?
Evet.
Arabayı da büyük çantaya koyarız. Bunu da oraya koy.
Talha benim.
Bu senin. Bu Talha'nın.
Bu Talha benim kendisi şu.
Ben buraya atmışımdır. Bakarız sonra.
Arkadaşlar.
Hamurda.
Ah, buldum. Hamurlar da büyük çantaya, bu
Hamurda.
Bu benimkiydi.
ablanın. Ah.
Dur bakayım.
Arkadaşlar şöyle oyuncağımı topluyorum.
Anne seninkine bakayım.
Talha benimki.
Aa.
Gördün mü? Hadi koy kendininkileri.
Arkadaşlar son kez size görüşürüz diyorum.
Hamurdayım.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Bir de...
Bunlar benim hamurdayım.
Bir de oyuncakların kullanan varsa yorumlarımıza yazabilirsiniz.
Tamam. Bir de bay bay de, sen de de.
Bye bye.
<laughs> Düzgün de. El salla.
<laughs> Bye bye.